Murat Yetkin, Yetkin Report. Erdoğan'ın imdat çağrısı. Aynı gemideyiz de filikalar kimde? Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan 22 Ağustos kabine toplantısı ardından mutat konuşmasında hepimiz aynı gemideyiz dedi. Türkiye gemisinde. Bu gemi güvenlik gibi ekonomi üzerinden açılan deliklerden de su alarak batarsa hepimiz boğulacağız diye ekledi. Elinde dolar, avro, altın olanları da Türk lirasına dönmeye çağırdı. Erdoğan bir yandan Türkiye ekonomi modeli adını verdiği enflasyonun sebebi faizdir modelinin başarısının eli kulağında olduğunu müjdelerken, diğer yandan aynı gemideyiz benzetmesiyle neden denizcilerin SOS sinyali gibi bir imdat çağrısı yapıyor. Bu imdat çağrısında geminin su almasına neden olan deliklerde elbette geminin kaptanı olarak kendisinin herhangi bir payını, kusurunu görmüyor Cumhurbaşkanı. Sorumluları sıralıyor. 1. Kamudan düşük faizle borç alıp döviz ve altına yatıranlar. 2. Devletten üretim ve istihdam teşviki alıp başka amaçla kullananlar. 3. Girdi maliyetlerinin üstünde fiyat artıran stokçular, fırsatçılar. 4. Üretip işçi çalıştırmak yerine paradan para kazananlar. Bu dört sınıftakilerin çoğunluğu AK Parti iktidarında ve onun sayesinde zenginleşenler. Erdoğan aslında daha çok destekçilerine ben gidersem siz de gidersiniz demek istiyor. Tek tek bakacağız ama önce iki soru soracağım. 1. Gerçekten aynı gemide miyiz? Nevşin Mengü örneğin Twitter hesabından sormuş. Sürtükler de aynı gemide mi diye. Siyasi nedenlerle hapis yatan Selahattin Demirtaş, Osman Kavala ve Geziciler aynı gemide mi? Örneğin düne kadar cemevlerine cümbüş evi diyebilen Cumhurbaşkanı'nın birden oylarına talip olup kapılarına gittiği Aleviler de mi aynı gemideyiz diyor Erdoğan. Eğer bir tarikat, cemaat referansları yoksa kazandıkları sınavların mülakatlarında elenen Kürt gençlerinin de aynı gemide olduğu ekonomi SOS verip seçim yaklaşınca mı hatırladı Cumhurbaşkanı? Sakalsız erkek kadınla karıştırılır fetvası veren Taliban kafalıların oy şantajıyla kadına şiddete karşı İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması ardından cinayete kurban giden kadınlara artık aynı gemideyiz diyemeyiz, gittiler zaten. Giderlerse gitsinler diye arkalarından teneke çalınan, baskıdan yılmış doktorlar, mühendisler, öğretim üyeleri ve on binlerce diğerleri. 2. Filikalarda hepimize yer var mı? Evet, Erdoğan yeni hatırlasa da hepimiz aynı gemideyiz. Türkiye gemisi bu işte. Ama gemi, kaptanın kendisine sıfır hata görme yanlışındaki kaptanın idaresinde su almaya devam ederse herkes gözünü filikalara dikecek. Dikmeye başladı bile. O filikalara önce kadınlar ve çocuklar alınmıyor gerçek hayatta. Kaptana en yakın olanlar doluyorlar. Birinci sınıfta seyahat etmenin mükafatı görüyorlar bunu.
Erdoğan sayesinde dünyanın en zenginleri arasına giren destekçi milyarderlerini servetlerini Londra bankalarından getirmeye ikna edebiliyor mu? İsviçre ABD baskısıyla bindiği dalı keserek Rus hesaplarına el koyup deşifre ettiğinden beri bizimkiler güvenemiyor İsviçre bankalarına. Aslında şöyle de bakılabilir. Bir an önce filikalarına binip gitseler, Türkiye Cumhuriyeti onlar aradan çekildiğinde deliklerini kapatacak, yaralarını saracak güç, imkan ve kabiliyetlere sahip. Erdoğan'ın imdat çağrısı aslında yandaşlarına. Az önce Cumhurbaşkanı'nın aksi takdirde kendisinin mükemmel yönettiği geminin su almasına neden olan 4 grubun çoğunluğunun AK Parti iktidarı döneminde zengin olmuş ya da zenginliklerini katlamış destekçilerinden oluştuğunu öne sürmüştüm. Gelin birlikte bakalım. 1. Kamudan düşük faizle borç alıp döviz ve altına yatırmak için önce kamudan düşük faizle borç alacak AK Parti torpiline sahip olmak lazım. Denemek için herhangi bir kamu bankasına gidip Merkez Bankası'nın ilan ettiği 13 ile kredi almak istediğinizi söyleyebilirsiniz. Düşük faizle krediler istisnai ama yine özel bağlantılar dışında adamını bulana gidiyor. Adamını bulmak için doğru adresse ne CHP, ne İYİ Parti, ne de HDP. 2. Sizce devletten üretim ya da istihdam teşviki alanlar kimler? Çoğunluğu yine AK Parti ile iç içe olan sermaye çevreleridir. Ama bu AK Parti ile başlamış bir çürüme değildir. Türkiye'nin 12 Eylül 1980 askeri darbesiyle geçtiği Türk usulü pazar ekonomisi uygulamasında, yani ANAP iktidarında Diyarbakır'da, Van'da, Şanlıurfa'da fabrika, çiftlik kuracağım diye teşvik alıp Bodrum'da, Marmaris'te, Antalya'da otellere yatıran fırsatçılar boy göstermeye başlamıştı. İktidarda kim varsa o göz yummuştur ve son 20 yıldır iktidarda AK Parti var. Aynı gemideyiz söylemi tutar mı? 3. Girdi maliyetleri üzerinde fiyat artıran stokçular, fırsatçılar ayrı bir kalem. Geçenlerde bir sokak röportajında bir otomobil galerisi sahibi CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na ver yansın ediyordu. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun ÖTV çıkışı nedeniyle stokladığı arabalar elinde kalmıştı. Ama doğrusu bu kategoride siyasi görüşü fark etmeksizin her kesimden fırsatçı mevcut. 4. Üretip işçi çalıştırmak yerine paradan para kazananlar kategorisine herhalde ihracatın çoğunu da yapan büyük sanayi sermayesi yok. Anadolu kaplanlarına bakmak lazım. Teşvikleri, kredileri alıp üretmeye başladıkları zamansa istihdam kaynağı olarak kayıt dışı Suriyeli, Afgan göçmenleri tercih ettiklerini zaten AK Parti'nin Kayserili Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki yoksa ekonomi batar uyarısıyla söylemişti.
Şimdi bu manzaraya bakıp sorabiliriz. Erdoğan'ın bir yandan ekonomik kurtuluşa çeyrek var derken diğer yandan imdat çağrısı gibi bu aynı gemideyiz söylemi tutar mı? Bu biraz da ben gidersem siz de gidersiniz uyarısının tutup tutmadığına bağlı. Yoksa filikalar hazır sanki. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.